Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Videoya başlamadan önce şöyle kendimi kısaca tanıtmak istiyorum. Ben e, yaklaşık dört ay önce Türkiye'den e, Meksika üzerinden Amerika'ya gelip mülteci olarak e, burada iş hayatına başlayan bir arkadaşınızım. İsmim Ahmet ve e, otuz beş yaşındayım. E, bekarım. E, şu an e, Amerika'nın Texas eyaletinde e, şoförlük yaparak iş hayatıma başlamış bulunmaktayım. Tabii e, birçok arkadaş sosyal medyadan işte e, mesaj atarak gerekse e, farklı yönlerden ulaşarak bilgi almaya çalışıyor. Ben de kısaca vaktim olduğu ölçüde size bu konuyla alakalı bir takım yaşadığım deneyimlerle ilgili bilgi vermek istiyorum. Bununla alakalı olarak arkadaşlar, mülteci olarak Türkiye'den nasıl Meksika üzerinden Amerika'ya gidilir, hangi zorluklar yaşanılır, yaşadınız ya da yaşayabiliriz. Bunlarla alakalı yaşadığımız tecrübelerle ilgili bir takım bilgiler vermek için buradayım. Evet arkadaşlar, maalesef ülkenin içinde bulunduğu ekonomik durum, özellikle de gençlerimizin veya hayata yeni atılacak olan insanların bakış açısını maalesef ülkemizde daraltıyor. Hal böyle olunca da fırsatları ülkesi aramaya başlıyorsunuz. Ben kısaca şöyle anlatayım arkadaşlar. Ben daha önce, özellikle pandemiden önce hep bir zaten yurt dışına gitme merakım vardı kendimde. Ee, ve ben e, daha çok e, Uzak Doğu ülkelerini, Japonya ve Güney Kore üzerinde böyle çok fazla araştırma yapmıştım. Hani buralara nasıl giderim, nasıl yapılır, e, işte hayat şartları nedir, ne değildir, dini yaşantısı, insanların sosyal hayatı vesaire vesaire. Birçok konuda ciddi anlamda araştırmalar yaptım. Ta ki pandemi sürecince bu süreç daha da e, böyle hızlandı. Malum evlere kapandık. E, teknolojiye daha bağımlı hale geldik. Birçok videolar izledim. Zaten siz de şimdi bu videoyu izliyorsanız muhtemelen birçok böyle e, araştırmalar yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Kısacası lafı uzatmadan arkadaşlar, ben e, tabii pandemi süreci bittikten sonra özellikle uluslararası işte gidiş gelişler, ili, iletişim, uçuşlar falan açıldıktan sonra daha da hızlandırdım bu araştırmamı. Ve bir gün e, Japonya'ya gitmenin çok daha zor olduğunu e, ve giden arkadaşların da sadece havaalanından bir paket sigara alıp geri döndüklerini duydum. Ve başka arayışlar içerisine girdim ve e, bir tanesinde şu vardı. Meksika üzerinden gerçekten de son dönemlerde Amerika'ya giden Türk vatandaşları olduğunu görünce bu daha da çok ilgimi çekti. Sadece Amerika'da değil, Amerika'dan Kanada'ya geçen insanlar da var.
Ve kısa bir araştırma yaptıktan sonra arkadaşlar buna karar verdim ve ben e, sadece üç ay içerisinde e, yol üç ay içerisinde araştırdım. on gün içinde de yola girdim sayılır. Ve yola girmeden önce tabii ki arkadaşlar, yani sonuçta ülkeyi değiştiriyorsunuz, gideceğiniz yerler çok e, fazla bilgi sahibi olmanız lazım. Neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Ya bunların hepsi e, ciddi anlamda araştırmanız ve güvenli kaynaklardan daha doğrusu bilgi almanız gerekiyor. Birçok insan özellikle YouTube kanallarında arkadaşlar e, takipçim artsın, işte ne bileyim izlenme oranlarım yükselsin diye tabii olayı biraz daha böyle magazin hale getirebilir. E, bu da malum arkadaşlar, her yerden e, paranın olduğu her yerde muhtemelen e, bu takım biraz e, abartılı şeyler de mümkündür. E, buna da dikkat etmenizi e, istirham ediyorum. Ben şöyle yaşadığım şeyleri kısaca size anlatayım arkadaşlar. E, ve ben e, çıkmadan önce şöyle araştırma yaptıktan sonra dedim ki ben buraya gideceğim. Ve ben arkadaşlar gelmeden önce e, dediğim gibi Meksika biliyorsunuz on dört on beş saatlik uçuş olan bir yer. Yani havada on beş saat kalacaksınız. Bir kere uçuş süreci e, beni gerçekten etkiledi. Yani on beş saat ben hayatımda zaten en fazla iki saat uçmuşumdur. E, ama on beş saat nasıl uçarım falan filan böyle düşünürken birdenbire yola girdik. Tabii yola girmeden önce arkadaşlar vize almanız gerekiyor. İnternet üzerinden e- e-vize alabiliyordunuz. E, elektronik vize. E, maalesef e, ben girmeye başladığımda elektronik vize vermedi sistem. Kapatmışlar. E, neden kapattıklarını sorunca konsolosluğa uğraştım. Arkadaşlar Türkiye'den son dönemde inanılmaz derecede Meksika üzerinden Amerika'ya giden Türk vatandaşları var. Hal böyle olunca da e, ister istemez Türkiye Cumhuriyeti e, muhtemelen elektronik vizeyi, belki de Meksika bilmiyorum artık, e, birazcık böyle askıya almışlar ki işi biraz kontrollü götürmek adına, biraz daha seçici olmak adına, hani her gelen gitmesin adına işi biraz zorlaştırmışlar. Ben ona takıldım. Normalde elektronik vize alırken gece saat birde bir denedim. Maalesef elektronik vize alamadım. Ve dolayısıyla konsolosluk var arkadaşlar İstanbul'da. Konsolosluktan randevu aldım. Ve konsolosluğa gittiğimde arkadaşlar gitmeden önce tabii bir takım şeyler lazım. Yani siz Meksika'ya neden gidiyorsunuz? Tabii turist olarak gidiyorsunuz ama yani bunun için bir takım evraklar olması gerekiyor. Ne mesela? Ya gerçekten turist olduğunuzu inandırmanız gerekiyor. Bununla alakalı zaten birçok videolar çekilmiştir internette, izlemişsinizdir. Buna ince ince e, çok detaya girmeye gerek yok. Siz farklı yerlerden zaten bu tip e, bilgileri almışsınızdır. Ama kısaca ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Son üç e, aya ait e, maaş bordrosu istiyor şirketten. E, ve e, şirkette halen hazırda çalıştığınıza dair. Çünkü turist olarak gittiğinizde, geri döndüğünüzde tekrar bir işinizin olması lazım ki size e, inandırıcılığınız biraz daha artsın diye. Bu ve bunun gibi e, evraklar hazırladım. Aslında birkaç tane daha şeyler vardı. Tabii orada birkaç saat, beş altı saatlik bir e, incelemenin ardından bizim vizemiz onaylandı. Onaylandıktan sonra tabii uçuşumuz daha da kolay oldu ve biz Meksika'ya on dört saat, on beş saatin sonrasında Meksika'ya girmiş olduk.
Ama arkadaşlar hiç yani iş gözüktüğü kadar bu kadar kolay değil. Neden kolay değil? Dediğim gibi arkadaşlar bundan iki yıl önce, üç yıl önce sadece Türkiye'den Meksika'ya haftada bir gün uçak varken bugün haftada beş gün neredeyse uçak var. Bu da demek oluyor ki son zamanlarda özellikle Türkiye üzerinden Türk vatandaşları da var, Rus var, Ahıska Türkleri var. Birçok ülkeden Türkiye üzerinden e, Meksika'ya e, uçuşlar var. Dolayısıyla da arkadaşlar ciddi anlamda Türkiye'den de e, Amerika'ya Meksika üzerinden göçen ve taşınan insanlar olduğunu, mülteci olarak giden insanlar olduğunu e, anlayabiliyorsunuz. Şimdi bu ne hale gelmiş arkadaşlar? Ben kendi imkanlarımla gittim. Keşke herkes kendi imkanlarını zorlayıp bu şekilde gelebilse. E, hiç böyle ikinci, üçüncü şahıslara ciddi anlamda paralar ödemeden e, gelebilse çok daha güzeli, çok daha makbulü bu. Ama maalesef arkadaşlar son zamanlarda özellikle son bir aydır, iki aydır ciddi anlamda e, zorlamalar var. Çünkü buradan ciddi anlamda para kazanan <clears throat> ikinci kişiler, üçüncü kişiler var. Türkiye'den bu işi yapanlar gerçekten ticaret haline gelmiş. E, Türkiye'den bu işe ön ayak olan insanlar var. E, ve e, Türkiye'den garantili geçiş sözü veriyorlar. Yani düşünün, e, bir şekilde ayarlıyorlar. Siz daha Türkiye'den uçağa bindiğinizde resminizi çekip daha siz e, havalanmadan sizin görseliniz e, Meksika'da e, havalimanındaki gişe görevlilerine gidiyor ve siz oraya indiğinizde bir gün sonra oradaki e, telefonlardan çek edilerek ya bak bu adam doğru, bu kişi doğru. Üzerinizdeki kıyafetler zaten aynı kıyafetler olduğu için tanımakta çok zorlanmıyorlar ve bu şekilde geçiş sağlanabiliyor diye biliyorum. Çok ciddi anlamda böyle geçen insanlar var. Bu da tabii ciddi paralara mal oluyor. Bununla ilgili rakam telaffuz etmeyeceğim. Siz muhtemelen zaten bu videoyu izliyorsanız bundan önceki videolarda zaten garantili geçişle ilgili rakamlar zaten görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Bir daha ben rakam söyleyip de kimsenin kafasını bulandırmak istemiyorum. Çünkü ben bir rakam vermedim ama veren arkadaşların da çok ciddi rakamlar verdiğini biliyorum. Bir şekilde arkadaşlar bağlantı kurmadan geçme şansınız yüzde bir. Yani onu da denemek istiyorum derseniz tabii ki de deneyebilirsiniz. Ee, sonuçta karar verecek olan sizsiniz. Eğer o yüzde birlik şansınızı denerseniz arkadaşlar, <clears throat> biliyorsunuz uçak biletleri ciddi anlamda kırk elli bin lirayı buluyor şu anda diye biliyorum. Eğer kırk elli bin liranız çöp olma şansı çok yüksek. Ya ona göre kendiniz artık planlamanızı kendiniz e, yaparsınız, ona göre de düşünürsünüz diye düşünüyorum. Ama en güzeli garantili geçiş sistemiyle geçip e, bir şekilde e, eğer niyetiniz varsa, araştırmanızı yaptıysanız e, buraya gelip buradan e, kontrollü bir şekilde e, Amerika'ya girmeniz sağlan, sağlanmasıdır diye düşünüyorum. Tabii arkadaşlar iş Meksika'ya girmekle bitmiyor. Yani Meksika'dan sonraki süreç de aslında çok daha fazla detaylı ve teferruatlı. Şöyle ki siz Meksika'ya girdiğiniz andan itibaren <clears throat> Ortalama üç dört gün burada çünkü tatil için geliyorsunuz. Turistsiniz arkadaşlar. Burada bir otel rezervasyonu yapılıyor sizin adınıza. Buradaki otelde üç dört gün kaldıktan sonra biraz geziyorsunuz. Gezme fırsatınız oluyor. Gezdikten sonra sınıra uçmanız gerekiyor. Yani Meksika'dan e, tekrar Amerikan sınırındaki Juarez kentine uçuyorsunuz. Bu uçuş yaklaşık iki saat sürüyor arkadaşlar. Uçuşu yaptıktan sonra uçuştan iniyorsunuz. Tekrar orada bir güvenlik yoklamasından geçiyorsunuz. O güvenlik yoklamasında arkadaşlar zaten oradaki görevliler de uçağın keşke yarısı Türk olsa gözüyle bakıyor. Çünkü oradaki insanlar da artık ciddi anlamda rüşvete alışmış durumdalar. Ve Türk pasaportu gördükleri zaman direkt sizi diğer yolculardan ayrıştırarak bir kenara çekiyorlar. O kenarda sizi arkadaşlar iyiden iyiye bekletiyorlar. Bütün yolcuların inmesini sağlıyorlar. Bütün yolcular uçağı terk ettikten sonra sizi özel güvenlik alanına alıyorlar. Ve güvenlik alanına aldıklarında zaten sizi getiren kişiler sizin neyle karşılaşacağınızı bir rehber gibi zaten size anlatıyorlar adım adım. Dolayısıyla e, buradaki yaşadığınız olayı ben anlatayım arkadaşlar. Herkes pasaportunun arasına özellikle Türkler yüz dolar koyuyorlar. Ben koymamıştım mesela, sıkıntı yaşadım. Şöyle e, kapalı bir odaya arkadaşlar alıyorlar ve hemen çıkıyor. Alıyorlar çıkıyor, alıyorlar çıkıyor. Sıra bana geldi arkadaşlar. Ben girdim. Maalesef e, beni çıkarmıyorlar. Beni sorguya çekmeye başladılar. Buraya neden geldin? Niçin geldin? Kaldı ki ben de bir hafta Meksika'da gerçekten de kaldım, gezdim, dolaştım tam yedi gün. Ama sekizinci gün oraya gitmeme rağmen benden para koparmak adına bana çekmediği, yani yapmadığı ızdırap kalmadı. Neden buraya geldin? Niçin geldin? Ya dedim ben yani sonuçta Meksika üzerinde yasalım. Yani yasal olduğum için de e, burada her türlü ben yaşarım, gezerim, gezmeye geldim, turistim dedim, inandıramadım. Ama en son pasaporttaki o vizeyi gösterdiğim andan itibaren ha, o zaman e, bıraktılar. Çünkü yüz dolar koparma derdindeydiler tamamen. Onu alamayınca biraz bana e, ızdırap oldular. Sonrasında da ben o vizenin üzerinde ısrarla durunca bu sefer göndermek zorunda kaldılar. Neyse biz havaalanından çıktıktan sonra arkadaşlar sonuçta direkt Amerikan sınırına geçmiyorsunuz. Oradan tekrar bir taksiye biniyorsunuz. Taksiyle yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık yolculuktan sonra sizi taksi bir Amerikan sınırından çok yakın bir alanında sizi bırakıyor. Tabii bunların hepsi anlaşmayla olan şeyler. Yani sizi tutup da bir taksi gidip kendi imkanlarınızla gitseniz, bir taksiye binseniz sizi götürüp orada bırakmaz. Çünkü taksici de
Geçeceğimiz nehir derin değil.
Ok. Cruzamos el río, llegamos hasta la pared y ahí esperamos a la patrulla americana.
Nehri geçtik, duvara ulaştık ve orada Amerikan devriyesini bekledik.
Ok. Ok. Yeah. Yo les indicaré cuándo nos podamos bajar del vehículo.
Sana araçtan ne zaman inebileceğimizi Bekleyeceğim.
Ok. Ok, va.
Aslında risk altında. Çünkü e, yabancı bir e, turisti ya da işte Türk'ü ya da işte Kolombiyalı, Kolombiyalı birisini e, oraya götürdüğü zaman Meksika polisi tarafından yakalanırsa ciddi anlamda e, sıkıntı yaşar. O bunu bildiği için zaten çok riskli iş olduğu için de zaten çok e, hızlı ve acele yapıyorlar. Dolayısıyla bizi taksiyle bindiğimiz andan itibaren bizi bir dere kenarında bıraktı ve karşısının Amerikan sınırı olduğunu ve orada sizi tekrar devriye birliklerinin gelip alacağını söylediler. Biz e, taksiden indik. Dere var, küçük bir dere. Çok böyle yani ayak bileklerinize kadar geliyor ya da gelmiyor. Oradan ıslanıyor ama ayaklarınız. Karşıya geçiyorsunuz. Oradaki kocaman böyle demir e, bariyerlerin dibinde oradaki e, artık Amerikan polisinin devriyesinin gelmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Tabii orada bir büyük bir heyecan var. Çünkü neyle karşılaşacağınızı hiç bilmiyorsunuz. İşte e, Amerikan askerinin size tutumu ne olur, ne biter, ne der, işte e, gerçekten bağırıp çağırır mı falan filan. Tabii bunların hepsi e, büyük bir muamma o ana kadar. E, siz yaşamadığınız için bunu da bilmemeni, bilmeyeceksiniz. Aynı heyecanları da gelmek isteyen olursa yaşayacaktır zaten. Ve biz e, geçtikten sonra tabii beklemeye başladık. O sıra bir tane devriye geldi. Dedi, anladı bizim Türk olduğumuz, nereden anladı artık bilmiyorum. Son zamanlarda ciddi anlamda Türk geçişi olduğu için muhtemelen benzetmiştir diye düşünüyorum. Dedi panik yapmanıza gerek yok. Burası Amerikan sınırı. Şu kapıya doğru yavaş yavaş yürüyün. Kapıda sizi arkadaşlar alacak dedi bize. Tabii bunlar İngilizce söylüyor arkadaşlar. Kesinlikle Türkçe yok. Biraz böyle çatpat ben kendim e, İngilizce bildiğim için e, bunları çıkar, çıkarabildim. Daha farklı şeyler de söyledi ama birçok şeyi anlamıyor, anlamıyorsunuz zaten. Sonra kapıya doğru yavaş adımlarla, tabii koşmayın, panik havası oluşturmayın da dedi. Biz yürümeye başladık. Yürüdükten sonra içeriden başka bir araç çıktı. Zırhlı bir araç. Böyle hapishanede mahkumları götüren bir araç. Ve e, bizim işte çantalarımızı yere bırakmamızı söyledi. Telefonlarımızı kapalı konuma getirmemizi söyledi. Arkasından da arkadaşlar kolumuza bileklik, kaçta yakalandığımıza dair, kaçta teslim olduğumuza dair bir takım numaralar yazdı. Tabii de biz numaraların ne olduğunu falan bilmiyoruz ama sadece işte saati, dakikası belirli bir numara vermişler. Bileklik gibi arkadaşlar kolumuza taktılar. Bu kağıt, kağıttan olan bir şey. Çok ciddi bir şey. Demir gibi falan herhangi bir şey değil. Tabii telefonlarımızı kapatıp çantalarımızı sırtlarımıza alıp bizi işte mahkum aracın içine koydular. Ve bizi yaklaşık bir on dakika yolculuktan sonra bir toplama alanına getirdiler. Ama tabii biz o toplama alanına gelirken arkadaşlar o derenin kenarından araç devam ediyor ve camdan görüyoruz. Yani böyle kapalı demirli cam ama dışarıyı da görebiliyoruz. İnanın o derenin kenarında o kadar çok insan var ki. Özellikle Latin Amerika ülkelerinden gelenler, Brezilya'dan gelenler, yani inanılmaz, Ekvator inanılmaz yani. Hele Türkiye'den gelenler beni çok şaşırttı zaten arkadaşlar. Türkiye'den otuz beş, elli beş, altmış yaşında insanları gördüm. Özellikle Güneydoğu, Doğu, Ağrı'dan, Adıyaman, işte inanılmaz yani. Her yer Türk ya neredeyse. Yani yaklaşık zaten ben o akşam girdiğimde yüz elli tane Türk vardı arkadaşlar. Sonrasında bizi bir toplama alanı gibi bir yere getirdiler ama ilk toplama alanı inanılmaz mahşeri bir kalabalık ve Amerikan polisleri böyle bir, bir acayip bir çalışma şekilleri. Tabii biz gurbete gidiyoruz diye çantamız, valizimiz falan var elimizde, her şeyimiz var. Elbiselerimiz, kıyafetlerimiz, ayakkabılarımız falan ama e, önden demirli bir e, demir kafesli bir alan içine soktular bizi. Oradaki insanların birçoğunun üzerini soymaya başladılar. Yani üzerinde ne var ne yok hepsini çöpe atıyorlar. Çantasını çöpe atıyorlar. Çantanın içerisindeki yeni aldığı elbiseleri, ayakkabıları şok olmaya başladık. Yani neden böyle çöpe atılıyor falan gibisine. Sonrasında güvenlik, ciddi güvenlik yoklaması yapıyorlar. Yani üzerimizdeki saçımızın arasına kadar, uzun saçlı olanların özellikle bayanların saç aralarına kadar bakıyorlar. Çünkü herkesi muhtemelen daha sonraki adımı bildiğim için şimdi rahatlıkla söyleyebiliyorum. Sonraki adımda herkesi yüz elli kişiyi bir odaya koyacakları için saçının arasında hiç herhangi bir kesici alet, herhangi bir şey olmasın diye ciddi anlamda güvenlik yoklaması yapıyorlar. Ve biz e, ilk toplama alanına geldiğimizde arkadaşlar üzerimizde dediğim gibi ne var ne yok her şeyimizi aldılar, çöpe attılar. Üzerimizdeki sıfır çantalar, yeni ayakkabılar, yeni tişörtler, yeni gömlekler, yeni pantolonlar hepsini arkadaşlar çöpe attılar. Biz şok tabii, içimiz bir taraftan kan ağlıyor ama yapacak da çok fazla bir şey yok. E, pasaportumuza el koydular. Pasaport bilgimizi bilgisayarda sisteme girdiler arkadaşlar. Parmak izlerimizi aldılar. D N A sürüntüsü aldılar. Ağzımızdan tükürük aldılar falan. İşte kısa sağlık taraması yapıldıktan sonra sadece bizde bize bıraktıkları arkadaşlar sadece paramız, para da sadece dolar cinsinden arkadaşlar. Türk paranız varsa alıyorlar. Ya farklı ülkenin para birimi varsa kesinlikle onu da alıyorlar. Sadece dolar paranız kalıyor arkadaşlar. Saatinizi size geri iade ediyorlar. Saatiniz, paranız, işte küpeniz, gözlüğünüz, gözlükte de güneş gözlüğü falan varsa onu da alıp çöpe atıyorlar. Hani böyle numaralı gözlükler varsa gerçekten gözünün bozuk olduğuna inanıyor, inandıklarında sadece o gözlükleri veriyorlar arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir şeyi kesinlikle vermiyorlar. Her şeyimizi aldılar ve çöpe attılar. Sonrasında dediğim gibi sisteme e, pasaport bilgilerimizi girdiler. Pasaportumuzu dahi elimizden aldılar arkadaşlar. Sonrasında bizi tabii gruplara ayırdılar. Yaklaşık işte yirmi beş kişilik, otuz kişilik gruplara ayırdılar. Tabii bu anlattığım süreç yaklaşık kırk beş dakika falan sürdü. Hatta bir saatin üzerinde de sürmüş olabilir. Ee, sonrasında bizi otobüslerle bir saatlik bir yolculuğun ardından işte birinci kamp bölümüne götürdüler. Birinci kampta işte arkadaşlar oradaki olay bambaşka bir olay.